Meditasyon rehberine hoş geldin. Hepimizin hayatında bazen görünmez duvarlar gibi hissettiren, ilerlememizi engelleyen düşünce kalıpları, korkular ve duygusal blokajlar vardır. Bunlar genellikle bilinçaltımızda saklıdır ve farkında olmadan davranışlarımızı şekillendirir. Bugün yapacağımız meditasyon bu blokajları fark etmen ve serbest bırakman için bir alan yaratacak. Derin bir farkındalık haliyle geçmişten taşıdığın bu yükleri artık sana hizmet etmediğini anlayacak ve onları sevgiyle serbest bırakacaksın. Hazır olduğunda kendine nazik olmayı unutma. Bu bir süreç ve her adım kıymetli. Meditasyona başlamadan önce sessiz bir alan bul. Telefonunu sessize al, loş bir ışık yarat ve mümkünse rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Yanına bir mum veya sevdiğin bir tütsüyü yakarak ortamı daha rahatlatıcı hale getirebilirsin. Hazırsan derin bir nefes alarak kendini bu ana getir. Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Nefesi burnundan çekerek üç saniye boyunca tut. Sonra nefesi ağzından yavaşça dışarıya bırak. Bir kez daha karnını iyice şişirerek derin bir nefes al. Nefesi yavaşça ağzından dışarıya bırak. Bu aldığın nefesler seni geçmişten ve gelecekten kopararak şimdiki ana bağlıyor. Bir kez daha çok derin bir nefes al. Bu nefesle birlikte tüm gerginlikleri bedeninden atmaya niyet et. Nefesi bırakırken bedeninin gevşemesine izin ver. Şimdi düzenli bir ritimde nefes almaya devam et. İçeri giren her nefeste huzur ve rahatlama, Dışarı çıkan her nefeste gerginlik ve kaygı seni terk etsin. Bedeninin tamamen rahatladığını hissediyorsun. Şimdi hayal gücünü serbest bırak. Kendini yemyeşil, huzur dolu bir ormanda buluyorsun. Üzerinde parlak bir gökyüzü var. Güneş ışıkları yaprakların arasından süzülüyor. Bu orman senin içsel dünyanı temsil ediyor. Buradaki her ağaç, her yol ve her ışık hüzmesi bilinçaltındaki düşünce ve duyguların bir yansıması. Ormanda yürürken ilerlemeni engelleyen büyük, ağır bir kapı fark ediyorsun. Bu kapı bilinçaltındaki blokajların sembolü. Kapının önünde dur ve derin bir nefes al. Bu kapının ardında seni yıllardır engelleyen, cesaretini kıran ya da özgüvenini zedeleyen duygular, anılar ve düşünceler bulunuyor. Bu düşünceler geçmişten taşıdığın ve farkında olmadan hayatını etkileyen bilinçaltı kalıpları olabilir. Kapıya dokunmadan önce kendine şunu söyle. Şimdi bilinçaltımda beni sınırlayan blokajları açıkça görmeye ve onları kabul etmeye hazırım. Hazır olduğunda kapıyı aç. Karşında bir oda beliriyor. Bu oda bilinçaltının somut bir yansıması. Duvarlarda yazılar, semboller veya görüntüler görebilirsin. Bunlar senin içinde tuttuğun blokajların somut ifadeleridir. Odaya dikkatlice bak ve ne gördüğünü fark et. Bu geçmişte yaşadığın bir olay, korktuğun bir senaryo ya da sürekli tekrarlayan bir düşüncedir.
Örneğin başarısız olacağım, yeterince iyi değilim ya da sevilmeye layık değilim gibi cümleler görüyorsan, bilinçaltında sana hizmet etmeyen inançlarla yüzleştiğini fark et. Eğer belirli bir olay canlanıyorsa, o olayın seni nasıl etkilediğini düşün. Bu blokajları açıkça görmek, onları dönüştürmenin ilk adımıdır. Şimdi gözlerini odaya çevir ve kendine şunu sor. Bu blokajlar benim hayatımı nasıl etkiliyor? Onlara tutunmamın bana nasıl bir faydası oldu? Ve artık bırakmaya hazır mıyım? Gördüklerin netleştiğinde derin bir nefes al ve onları kabullen. Unutma, bu blokajlar seni geçmişte korumaya çalışan bilinçaltının bir parçasıydı. Ancak şimdi onlar sana hizmet etmiyor. Hazır olduğunda bu blokajların sevgiyle serbest kalmasına izin vereceğiz. Şimdi tüm blokajlarının bir ışık hüzmesine dönüştüğünü hayal et. Bu ışık kalbinin merkezine doğru akıyor ve seni daha hafif, daha huzurlu hissettiren bir sıcaklık yayıyor. Bu sıcaklık seni şefkatle sarıyor ve her nefesle bedenindeki yüklerin azaldığını hissediyorsun. İçinden benimle birlikte tekrar et. Geçmişin yüklerini sevgiyle serbest bırakıyorum. Artık özgürüm. Beni sınırlayan tüm korku ve inançları bırakmaya hazırım. Bilinçaltımda bana hizmet etmeyen tüm blokajlar çözülüyor ve beni terk ediyor.
Hayatımda sevgiye, başarıya ve huzura yer açıyorum. Kendime güveniyor ve tüm potansiyelimi serbest bırakıyorum. Artık özgüvenle, cesaretle ve netlikle ilerliyorum. Sınırsız bir güce ve sevgiye sahibim. Geçmişim geleceğimi kontrol etmiyor. Ben kendimi özgürleştiriyorum. Hayatımda bana hizmet etmeyen tüm blokajları sevgiyle serbest bırakıyorum. Güçlü, huzurlu ve özgürüm. Bu sözleri tekrar ederken blokajlarının yerini içsel bir dinginliğin aldığını fark et. Artık bu ormanda daha rahat ve özgürce yürüyebildiğini hissediyorsun. Hazır olduğunda yavaşça bu güzel ormandan ayrılmaya başla. Yavaşça nefesine odaklan. Buradasın. Bu anda, bu bedendesin. Ayaklarını ve ellerini hisset. Bilinçaltım benimle uyum içinde çalışıyor ve bana destek oluyor. Değişime ve dönüşüme tamamen açığım. Her gün daha güçlü hissediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Blokajlarım artık beni tutmuyor. Son bir kez derin bir nefes al ve kendine teşekkür et.
Bilinçaltındaki blokajları fark ettiğin ve serbest bırakmaya niyet ettiğin için kendine şükran duy. Gözlerini açtığında hissettiğin bu hafifliği hayat boyunca yanında taşıyacağını bil. Her zaman bu alana geri dönebilirsin. Çünkü özgürlüğün, sevginin ve dönüşümün kaynağı senin içinde. Bu meditasyonu düzenli olarak yaptığında hayatındaki farkındalık seviyesinin artacağını ve kendini daha özgür hissedeceğini fark edeceksin. Unutma, sen her zaman kendi yolculuğunun rehberisin. Sevgiyle kal.